Merhaba Yağız.
Evet.
Merhaba arkadaşlar dedi anneciğim.
Evet.
Biz nereye gidiyoruz?
Alfa.
Parka gidiyoruz. Bugün hava çok güzel değil mi Yağız?
Evet.
Nasıl? Güneşli mi?
Yüzüme bir de güneş gelmiyor.
Tamam sen.
Yüzüme güneş aktivite olmaz.
Tamam peki sen bugün ne yapacaksın parkta?
Anita.
Ne yapacaksın?
Anita.
Hadi yürü bakalım. Nereden gideceksin bakalım? Ben seni takip edeyim. Devam et. Arkadaşlarına merhaba dedi. Tamam mı?
Hadi.
Acaba ne var o çantanın içinde Yağız? Ne koydun acaba?
Ya hadi.
Kesin araba koymuşsundur sen onun içine değil mi anne?
Aramadım bu.
Nasıl bildim ama? Hadi devam edelim. Yağız parkta bugün oynayacak. Hava çok güzel. Pastırma sıcakları varmış değil mi Yağız? Mutlu musun dışarı çıktığın için? Hangi çocuk mutlu olmaz ki değil mi Yağız? Bakalım parkta kimler varmış? Hangi arkadaşlarımız varmış?
Ama baba yaptı da galiba yapam bu yapamamış.
Gel bakalım. Bak bakalım Yağız kimler varmış parkta.
Bir heyecanladım baba.
Tamam. De ki biz şimdi oynayacağız. Sonra yine görüşürüz de.
Bittiğinde oynayacağız sırı sırı.
Çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ama Yağız bakacak parkta kimler var. Hadi bakalım.
Evet, yok, asıl ama diktiğimizde buradan tutamam.
Devam et anneciğim. Devam et.
Yok, asıl ama diktiğimizde buradan tutamam.
Evet.